Arkadaşlar bugün Roblox kapandığı için Roblox'un açılması için bir uygulama gösteriyorum. Hemen telefonumuzu, ilk telefonumuzu alıp geliyorum. Samsung olması lazım. Evet, telefonumuz burada, Samsung. Şimdi bunu açtık. Şöyle açtık. Uygulama yüklediğimiz şeye gidiyoruz. Yükledik. Buraya V P N, bak V P N yazıyoruz. V P N iki bin yirmi beş yazıyoruz. V P N iki bin yirmi beş. V P N deyince şöyle çıkacak önünüze. Bakın. Bu, bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı gelip. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Göstereyim. Bakın, durun. Böyle bir uygulama çıkacak. En yukarıdaki en en. En yukarıdakini yüklüyorsunuz. Yükledik. Yüklenmesini be- yüklenince geliyoruz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Uygulamaya giriyoruz. Şu an girdik. Önünüze böyle bir şey çıkacak. Buraya tıklıyoruz. Paralı falan değil. Böyle yapıyor. İngilizceyi seçiyorsunuz. Görüyorsunuz İngilizce. Geliyorsunuz. Bakın buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Nasıl ya? Durun arkadaşlar. Sayaç başlıyor, artık oynayabilirsiniz. Yarım saat başlıyor. Yükleyebilirsiniz artık, bakın. Ama Robo, Roblox yazmayacaksınız. Roblox Games. Bak burada Roblox var ama girilmiyor. Şöyle Games'i, Games var burada. Onu gireceğiz. Games yazalım. Games. Evet, yükledik. Yükle, yükleyebiliyoruz. Yükledik. Ve ik-, ikinci uygulamayı da gösteriyorum size. O uygulamayı siliyoruz. Bekleyin.
V P N Free yazıyorsunuz. Önünüze şöyle bir şey çıkacak. Direkt önünüze değil, birazcık aşağı gideceksiniz. Bunu yükleyeceksiniz. Ondan sonra bir, yine İngilizce seçeceksiniz. Evet, İngilizce. Ondan sonra şöyle bir go var. Ona basacaksınız. Oynayabilirsiniz artık. Bay bay.